İkinci soru tipi ise buradan. Soru: aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'da Seyfiye, parantez aç, kılıç ehli asker diye sorar. Tamam, şıklara bak. Sadrazam, gazasker, nişancı. Hah. Celal Hoca öğrenci mod. <laughs> Celal ne dedim? Vallahi dedim, seçenek varsa üçü bir yanı birine bak. Şimdi seyret bak şimdi. Bismillah. Sadrazam, sadrazam, asker, kılıç, sadrazam, başbakan, son başbakan. Sen bir dur başbakan dedi. Sen bir dur. Elin bunun elinde kalem bu kılıç mı olur? Sen bir dur dedi. Gaz asker, gaz asker, gaz asker, gazmaz ama asker bildin dedi. Tamam mı? Nişancı, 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 keskin nişancı, sniper <laughs> dedi. İşaretle yanlış. Yanlış. Al cevap ne? Sadece neymiş? Sadrazammış. Yani ÖSYM böyle geliyor. Sen istiyorsun ki sondan 5. nişancının kız kardeşinin kızlık soyadı ne? Yok oğlum böyle sorular yok. Abim kurban olduğumun ya. Siz bunun peşinde koşuyorsunuz. İşte ÖSYM'ye öyle sorular lazım ki bak buraya dikkat edin abim. ÖSYM'ye öyle soru lazım ki tamam mı? 2 milyon kişi mi giriyor sınava? 2 milyonu birden işaretleyecek, 1,5 milyonu bunu yanlış yapacak. Tamam. Böylece standart sapma dediğiniz şey alors, ons, dans, dans, dans ne olacak? Çıldıracak ki yani yoksa çok işte sondan 5. nişancı kimdir falan.